solcu ve renkli zihniyetli partiler iş başına geldikten sonra üniversiteye giden kız evlatlarımızın zorla başını açmaya kalkıştılar. Kapalı dolar içinde Kıbrıs'ı Yunanistan'a vermenin pazarlıklarını yaptılar. Kaymakamımıza tokat atan İngiliz askerini mahkemeye vermek şöyle dursun gittiler. Onların Çanakkale'de yarım milyon evladımızı şehit eden askerlerine saygı duruşunda bulundular. Sovyetlerdeki Hristiyan Baltık ülkelerini tanıdıkları halde, bağımsızlığını ilan eden Müslüman kardeş ülkeleri tanımadılar. Çünkü Bush abileri izin vermedi. Tıpkı İsrail'i ilk önce Cezayir'i en sonra tanıdıkları gibi, milletimiz inancının yönetimini özledi. Bütün yurdumuzdaki büyük patlamanı ve görülmemiş coşkunun temelinde, milletimizin 20 Ekim'de nihayet, istediği ve beklediği idareye kavuşmasının sevinci ve özlemi yatmaktadır. Anam, mukaddesatçıları tasfiye etti, renksiz bir parti oldu. Bu seçimde ona gereken dersi vermek, bütün milletini seven herkesin borcudur. Belirteceğim temel gerçek şudur. Bu seçime altı parti girmiyor. Gerçekte iki parti giriyor. Bunlardan birisi milletimizin kendi milli görüşünü temsil eden Refah Partisi, Diğeri ise çeşitli batı taksisi partilerdi. Bunlar ister batının renksiz faizli kapitalist zihniyetini, ister solcu sosyalist zihniyetini taklit etsinler, temelde birbirinin aynıdırlar ve bir parti sayılırlar. Niçin Refah Partisi en büyük parti oldu? Buna mukabil taklitçi partiler iflas ettiler. Niçin bu seçimde hepimiz bilerek, inanarak oylarımızı Refah Partisi'ne vereceğiz? Bunun üç bihim sebebi var. Birinci sebep şudur. Çünkü milletimiz bu taklitçi partileri 50 yıldan beri tekrar tekrar denedi, hüsrana uğradı. Onun için bu sefer refah diyor. Bu taklitçi partiler bağımsızlık dediler dış getirdiler. Refah dediler sömürü getirdiler. Halkımızı büyük dış ve iç borçlara esir ettiler. Bu borçların faizlerle ezdiler. Köle düzenli kurdular. Demokrasi dediler hile rejimi yürüttüler. Huzur dediler anarşi attırdılar. Terör şimdi şehirlerimize yayıldı. Adalet dediler zulüm getirdiler. Hürriyet dediler baskı yaptılar. Çekilen bunca acının temelinde bu partilerin yöneticilerinin taklitçi zihniyeti yatmaktadır. Çok aziz ve muhterem milletimiz, 20 Ekim seçimlerinde hepimizin oylarını Refah Partisi'ne vermemizin ikinci sebebi ise şudur bu taklitçi partilerin bundan sonra da hiçbir meselemizi çözmeleri mümkün değildir. Çare, bugünkü köle düzeni yıkıp yerine adil düzeni kurmaktır. Dünyadaki hızlı gelişmeler bu gerçeği ispatlıyor. Sehabe ve DSP'nin taklit ettiği sosyalizm iflas etmiştir. ANAP ve DYP'nin taklit ettiği renksiz faizci kapitalist nizam da insanlığa zulümden başka bir şey getirmiyor. 1 Mayıs günü Hristiyanların lideri Papa, yaptığı asılı konuşmasında faizci kapitalizm bir günah yumağıdır. Çalışanları eziyor ve zulümden başka bir şey yapmıyor. Bu nizamın değişmesi lazımdır dedi. Ülkemizde yıllardan beri zam, faiz, vergi ve para değerinin düşürülmesiyle insafsızca uygulanan vahşi kapitalizm milletimizi canından bezdirmiştir. Bunun için batıdaki faizci kapitalist zihniyeti taklit eden ANAP ve DYP gibi renksiz partilerinde artık yürümesi mümkün değildir. Refah Partisi'nin dışındaki taklitçi partiler batıyı taklit ediyorlar. Batının temeli eski Roma, onun temeli eski Yunan, onun temeli de eski Mısır'dır. Yani bunların zihniyetlerinin kökü firavunlara dayanmaktadır. Bu düzenler hakkı değil, kuvveti üstün tutarlar. Sosyalizm, mülkiyeti ve ticareti yasakladığı için çökmüştür. Kapitalizm ise faiz ve sömürüyü serbest bıraktığı için çöküyor. Refah Partisi'nin kuracağı adil düzen kuvveti değil, hakkı üstün tutan düzendir ve bu hastalıklardan arınmış, sağlıklı, sağlam bir mutluluk düzenidir. Kapitalist ve sosyalist düzenlerin çekmesinde en büyük rolü ahlaki çöküş oynamaktadır. Batı ülkelerinde içki, kumar, uyuşturucu, fuhuş ve her türlü ahlaksızlık korkunç bir şekilde çoğalmaktadır. ...aile yapısı yıkılmaktadır... ...bütün bunların sonucu olarak da... ...AIDS hastalığı hızla yayılmakta... ...ve batıyı mahvetmektedir... ...taklitçi partiler sadece batıyı taklit etmekle... ...oradaki bu çürüme... ...yurdumuza taşımakla kalmamakta... ...onlarla tek devlet olacağız... ...onların vilayeti olacağız... ...bizi onlar yönetecek demektedirler... ...halbuki Refah Partisi... ...önce ahlak ve maneviyat diyen partidir... ...20 Ekim seçimlerinde... ...oylarımızı Refah Partisi'ne vererek... Bugünkü köle düzeni yıkıp yerine adil düzeni kuracağız. Çok aziz ve muhterem milletimiz 20 Ekim'de hepimizin oylarını Refah Partisi'ne vermemizin üçüncü çok mühim hayati sebebi ise taklitçi partilerin Avrupa topluluğuna katılma oyunlarını önlemek. Uşak değil lider ülke Türkiye'yi kurmaktır. Aziz milletimizin kıymetli evlatları 20 Ekim seçimler bu asrın değil Asırların en mühim olaydı. Köylere, evlere dağılın. Bütün milletimize duyurun ki Avrupa topluluğuna girmek uluslararası anlaşma imzalamak değil, tek devlet olmak, onlara vilayet uşak olmak demektir. Taktiki partiler 20 yıldan beri ortak pazarın iç yüzünü milletimizden sakladılar. Ortak pazar bir ticaret anlaşmasıdır. İşçilerimiz Avrupa'ya kolay gidecek. Ticaretimiz artacak diye milletimizi aldattılar. Ama şimdi foyalar meydana çıktı. 1992'de tek bir para, tek bir meclis, tek bir ordu ve tek bir hükümete sahip Hristiyan bir devlet kuruluyor. Bu taklitçi partiler biz Türkiye'yi mensup olduğu ve asırlardan beri milyonlarca şehit hizmet kızmet ettiği Müslüman ülkeler topluluğundan ayıracağız. Bu Hristiyan Avrupa ile birleştireceğiz. Onlarla tek devlet yapacağız demektedirler. Bunlar Avrupa topluma girecek olurlarsa Ertesi günde İsrail girecek. Böylece İsrail ve Türkiye tek bir devlet olacak. Bu ise Siyonizmin plandaki ikinci hedefin gerçekleşmesi. Yani Büyük İsrail'in kurulması demektir. İstanbul'un Bizans, Erzurum'un doğusunun Ermenistan olması yani ikinci sevr demektir. Emperyalizm ve Siyonizm 85 yıl evvel harp ile yapamadığını şimdi bu taklitçi partiler vasıtasıyla oyla, sandıkla gerçekleştirmek istiyorum kimse kültürde, maneviyatına ve özbenliğine bu kadar bağlı olan milletimiz hiç İsrail ve Avrupa ile tek devlet olmakla özbenliğini kaybeder mi demesin. Müslüman ülkelere karşı bu oyun tarihte ilk defa oynanmıyor. Rodos, Girit, Filistin'de aynı oyun oynanmadı. İspanya 7 asır en büyük İslam Endülüs Medeniyeti ülkesiydi de ne oldu? Haçlılar İspanya 50 senede bir Hristiyan ülke haline getirdiler. Şimdi aynı oyun Türkiye üzerinde oynanmak isteniyor. Şahit olun. Allah indinde ve şehitler indinde kardeşlik vazifemi yapıyorum. Hepinize sesleniyorum. Kim yarın evladı askere gittiğinde bölük komutanı Tel Salamon olmasın istiyorsa, kim bu ülke emperyalizm ve İsrail'in vilayeti olmasın